Canım şöyle vereyim.
Aldım. Ömer çorba sevmez. Ona kase koymayalım.
Hmm. Bütün huylarını da ezberlemişsin bakıyorum.
Dikkat ediyorum ona.
E, insan sevdiğini ister istemez kolluyor tabii. Bir şey soracağım. Bu Ömer'in ablası.
Süheyla.
Hı hı. Hayatında biri vardı sanki.
Evet. Ne oldu? Neden sordun?
Bilmem, aklıma geldi. Yani bir tek onun yüzü gülmedi sanki kardeşlerin arasında. Adam biraz hayırsızdı galiba, değil mi?
Orhan. Berbat biri. Yalancının tekidir.
Belki de kendince sevmiştir Süheyla'yı.
Mümkün değil. Onun gibi biri kendisinden başka kimseyi sevemez. Süheyla'yı öldürecekti neredeyse.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Hayat işte. Çok garip. Süheyla da Orhan'ı sevdi. Normalde özel ilişkileri bilemeyiz derdim ama birini öldürmeye kalkmak affedilecek bir şey değil ki.
Herhalde.
Tabii Orhan'ı da en iyi Süheyla tanır. Ömer?
Azade selam. Şeker manejde rahatsızlanmış, bir gelip baksam mı acaba?
Tabii tabii geliyorum hemen. Ömer manejdeymiş. Mercan'ın atı huysuzlanmış. Ben bir gidip bakayım.
Burada olmamız doğru mu? Cezayir rahat durmayacak.
Onun öncelikleri farklı şu anda Orhan. Nihayet bir oğlu oldu. Can, can, can. Can lazım. Bırakalım da doya doya yaşasın.
Tanıdık dişçi var, bir an önce halledelim istersen. Hayır, peltek bir mafya liderini kimse ciddiye almaz da ondan diyorum, yanlış anlama.
An, ancak benim dişimi kırarlar Orhan. Başka da bir zarar veremezler. Akıl öfkeyi her zaman yener. Ya kalırsın işte böyle. <laughs> Sen bunu tecrübe etmediğin için bilemezsin tabii ki. Bedih'ten haber var mı? Geliyorlar mı?
Gelmek zorunda. Başka çaremiz kalmadı zaten.
Can lazım. Can, can lazım.
Ömer. Ömer. Şeker. Ne oldu?
Çekilmez bir herifin tekiyim. Hatta çoğu zaman pislik gibi davranıyorum. Dengesizim. Sana beni affet diyemem. Çünkü affettiğini de biliyorum. Bu, bu bana daha da ağır geliyor.
Yine de çiçekleri verebilirsin.
Çiçek. Özür dilerim.
Şeboy. En sevdiklerimden.
Azade. Sana hayatımdaki yerini anlatamam. Çünkü benim için bunu ifade edebilecek bir kelime yok. Ama sana şunu söyleyebilirim. Buradasın. Yanımdasın. Benimlesin.
Şeker de yemek istiyor galiba. <laughs>
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.